Kurtuluş mücadelesinin başladığı Dörtyol'umuzda, milli direnişin şahlandığı Dörtyol'umuzda 100. Yılın ilk gününde Dörtyol Zafer Partisi İlçe Başkanlığı'nın açılışında buluştuk. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu kutlu yolda Atahan Başkanımla Dörtyol'da güzel çalışmalara imza atacağımıza eminiz. Ve Zafer Partisi'nin 16 aylık sürecinde Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ öncülüğünde ve peşinden Zafer Meşalesini Dörtyol'da da yakmak için çalışmalara başladık. İnşallah Hatay'ımızda, Dörtyol'umuzda en güzel çalışmalara Atahan Başkanım'la imza atacağız. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Açılışımızı yapıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli başkanımız, hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Allah pişman etmesin hepimizi.
Bütün destekleriniz olacak.
İnşallah.
Evet. Hayırlı olsun.
Hepimize hayırlı olsun ya.
Öyle bizim resmimizi aldılar abi hocam.